Как Москва воспринимает роль Турции в миротворческих процессах после Карабахского конфликта?
Güney Kafkasya'da Karabağ Savaşı'nın ardından oluşan yeni dengeler bölgenin gelecekte nasıl şekilleneceği sorusunu yeniden gündeme taşıdı.
Я думаю, что Москва положительно воспринимает роль Турции в урегулировании карабахского конфликта.
Rusya merkezli siyasi ve askeri uzman Yevgeni Mikhailov, Türkiye-Azerbaycan-Rusya üçlüsünün bölgedeki stratejik rolünü değerlendirirken Türkiye'nin barışın sağlanmasındaki belirleyici etkisine özellikle vurgu yaptı.
Но в любом случае мы здесь должны понимать, что как бы роль Москвы, на мой взгляд, здесь гораздо была больше. В любом случае мы как бы с Турцией в данном моменте партнерствовали и совместными усилиями не допустили раскачивания обстановки на Южном Кавказе.
Mikhailov, Moskova Türkiye'nin Karabağ Savaşı sonrası barışın temin olunmasındaki tutumunu nasıl değerlendiriliyor sorusunu Türkiye'nin yapıcı tutumu olmasaydı bölgede istikrarın sağlanması mümkün olmazdı şeklinde cevaplayarak kısacası Moskova'nın Ankara'nın diplomatik duruşunu takdir ettiğinin altını çizdi.
Я версия российского политолога, конечно, я не скажу, что там Турция что-то сделала больше или меньше. Турция со своей стороны больше в сторону Азербайджана, как бы поддержка и так далее, понятно. А Россия пыталась и делала как бы общая региональная безопасность, потому что у нас есть интересы и с Ираном, и с Арменией, как бы там ни было, и с Азербайджаном.
Moskova genel olarak Türkiye'nin Karabağ ihtilafının düzenlenmesindeki rolünü olumlu karşılıyor. O dönemde gerçekten Türkiye ile ortak bir pozisyonda buluştuk ve tam da Rusya-Türkiye işbirliği sayesinde Güney Kafkasya'daki durumun daha da gerginleşmesinin önüne geçildi.
И, соответственно, без Турции в любом случае, и это очевидно, мира на Южном Кавказе достигнуто не было бы. И поэтому, конечно, Москва ценит усилия Стамбула по а, стабилизации обстановки на, во всем регионе.
Rusya en başında ortak bir bölgesel güvenlik prosesi oluşturmayı hedefledi. Çünkü İran, Ermenistan ve Azerbaycan'la ciddi çıkarlarımız bulunuyor.
Соответственно, без Турции в любом случае, и это очевидно, мира на Южном Кавказе достигнуто не было бы.
Dolayısıyla Türkiye olmadan bölgede kalıcı barışa ulaşmak mümkün olmazdı.
И поэтому, конечно, Москва ценит усилия Стамбула по а, стабилизации обстановки на, во всем регионе.
Bu nedenle elbette Moskova, Ankara'nın bölgenin istikrarına yönelik çabalarını takdir ediyor. Rusya, Türkiye ve Azerbaycan arasındaki stratejik işbirliği özellikle askeri ve enerji alanlarında nasıl değerlendiriliyor sorusuna ise Mikhailov şöyle cevap verdi.
Как Россия оценивает стратегическое сотрудничество между Турцией и Азербайджаном, особенно в военной и энергетической э, сфере?
Rusya, yani biz bir nevi mevcut doktrinin farkındayız.
На, на самом деле вопрос стоит не, не так, что как Россия оценивает.
İki ülke bir millet anlayışı mevcut.
Мы прекрасно понимаем, что э, есть такая программа и как бы догма э, две страны, один народ.
İşte bu yüzden Türkiye ile Azerbaycan sıkı bir işbirliği içinde bulunuyor. Elbette Rusya için bu işbirliğinin tüm anlamlarıyla bizim uluslararası ilişkilerimize hem Azerbaycan ile hem de Türkiye ile olumlu yansımış olması daha rahat olurdu.
Вот поэтому Турция с Азербайджаном и плотно взаимодействуют. А России, конечно, было бы более комфортно, если бы как бы вот это взаимодействие благотворно во всех смыслах сказывалось бы на наших международных отношениях как между Азербайджаном, так и между Турцией.
Ben bunun fiilen de böyle olacağını düşünüyorum. Ancak genel uluslararası gerilimler çerçevesinde biz hem Azerbaycan'la hem Türkiye ile ilişkileri dikkatle kurmaya çalışıyoruz.
Я думаю, что это в перспективе так и будет, но на фоне а, сейчас общих международных напряженностей мы как бы пытаемся выстраивать отношения и с Азербайджаном, и с Турцией.
Geçmişte farklı oluşumlar söz konusuyken Azerbaycan Suriye sonrasında bu konunun çözülmesine yardımcı olmaya çalıştı. Şimdi ise devletler arası ilişkilerimize bazı sorunlar, Azerbaycan ile belirli bir gerilim mevcut.
Когда были проблемы с Турцией, Азербайджан пытался помочь а, решить этот вопрос после Сирии.
Bildiğim kadarıyla Türk sivil toplum temsilcileri de Rusya ile Azerbaycan arasında diyalogu geliştirmeye çalışıyor.
Когда сейчас у нас проблемы а, есть межгосударственных отношений, ну, напряжение определенное с Азербайджаном, насколько я знаю, турецкие общественные деятели пытаются как-то наладить диалог между Россией и Азербайджаном.
Dolayısıyla her durumda Azerbaycan ve Türkiye böyle hareket etmiştir. Tarih boyunca böyle olmuştur. Biz de bununla yaşamayı, bunu görmeyi, bu süreçlerde takılı kalmamayı bilmeliyiz.
Так что в любом случае здесь можно критиковать, можно не критиковать Азербайджан, там Турция, их сопартнерство, это всегда было исторически.
Bu iki devleti kendi süreçlerimize göre ya yönlendirmeyi ya da onlarla uyumlu şekilde ilişkilerimizi kurmayı başarmalıyız.
И мы, мы должны жить с этим.
Может ли Россия рассматривать создание тройственного формата Россия, Турция, Азербайджан для решения региональных вопросов?
Bölgesel konuların çözümü için Rusya-Türkiye-Azerbaycan üçlü formatının oluşturulmasına nasıl bakar sorusuna ise Mikhailov daha önceden de konuşulan üç artı üç formatını hatırlatarak cevap verdi.
Если будут какие-то взаимные
Eğer aralarında herhangi bir sorun yaşanmayacaksa, diyelim ki ülkeler arasında hiçbir problem yoksa, o zaman neden Türkiye, Azerbaycan ve Rusya arasında bölgesel sorunları çözmek için üçlü bir birlik oluşturulmasın ki?
устраиваемые вопросы, скажем так, то есть, а, то есть не будет проблем никаких между странами, то почему бы и нет? А, именно тройственный какой-то союз между Турцией, Азербайджаном и Россией для решения региональных проблем.
Zaten daha önce konuştuğumuz gibi üç artı üç formülü var ve o hiçbir yere kaybolmadı.
Но опять же, мы давно уже говорили о формуле три плюс три, она никуда не делась.
Ee, şimdi de bu format varken sadece üçlü formatı konuşmak bence doğru değil.
И сейчас рассматривать формулу три, просто три, Турция, Россия, Азербайджан, я думаю, не очень правильно.
Rusya ve Azerbaycan için en azından bence doğru değil. Çünkü İran var, Ermenistan var, Gürcistan var ama bu konuyu bir şekilde ele almamız lazım.
Есть Иран, есть Армения, есть Грузия. Но как-то партнерство в этом отношении действительно нужно.
Gerçekten gerekli ve ne kadar çabuk gerek gerçekleşirse o kadar iyi çünkü barış sallanıyor.
И а, чем быстрее это наступит, тем лучше, потому что мир качает.
Bana göre Batı Ermenistan'da durumu sarsmaya çalışıyor.
А, попытка Запада, на мой взгляд, раскачать обстановку в Армении, попытка есть, присутствует раскачка обстановки в Грузии, и поэтому именно региональные крупные державы, как Турция и Россия, с участием Азербайджана, крупной державы, с привлечением других стран, в том числе, которые именно вот, э, находятся в этом регионе, способна привести к миру в регионе.
Gürcistan'da da benzer bir girişim var. Bu yüzden bölgedeki büyük güçler Türkiye ve Rusya'nın Azerbaycan ile birlikte bölgedeki diğer ülkeleri de dahil ederek bölgedeki barışı sağlayabiliriz. Ancak bunu sadece üç ülkenin baş başa yapması yeterli değil. Bu nedenle anlaşmak gerekiyor. Ama eğer bunu bir kamp şeklinde yaparsak Türkiye, Azerbaycan ve Rusya birlikte bazı girişimlerde bulunur ve diğer ülkeler bunu destekler veya biz onları sürece dahil edersek bu çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Только общими усилиями. Три страны понравится. Поэтому нужно договариваться. Думаю, если как бы сделать определенный как лагерь, Турция, Азербайджан и Россия совместно выдвигает какие-то инициативы, а другие страны это поддержат, или же мы должны донести до них, то это будет еще лучше.
Türkiye'nin İngiltere'den askeri uçak alımları nasıl değerlendirildi Moskova tarafından ve bu Rus basınında nasıl yer buldu? Sorusuna cevap veren Mikhailov, İngiltere uçaklarının iyi olmadığını ama Rus uçaklarının en iyi olduğunun altını çizdi.
Как оценивалась закупка Турции и из э, вот Британии военных самолетов?
Moskova'nın Türkiye'nin İngiltere'den uçak alımları ile ilgili resmi bir tepkisi olmadı. Belki sadece bu tartışmada diplomatik nezaket çerçevesinde bir yaklaşım oldu.
И как это, то есть, показало себя в прессе России?
Türkiye daha önce Rusya'dan S dört yüz almıştı.
Я думаю, что официальной реакции Москвы на закупку Турции у Британии самолетов не было.
Şimdi ise İngiltere'den uçak alıyor. Görünüşe göre belirli anlaşmalar mevcut. Çünkü Türkiye ile İngiltere arasındaki işbirliği yüzyıllara dayanıyor.
Ну, можно как бы дипломатически, кулуарно какой-то вполне.
Aynı şekilde Türkiye yakın gelecekte A B D'den de büyük bir alım yaptı.
А, ну, Турция покупала у России эс четыреста, сейчас покупает у Британии самолеты.
Oysa Türkiye zaten oldukça ciddi bir silah üreticisi.
Видимо, есть какие-то а, определенные договоренности, потому что взаимодействие Турции и Британии, оно происходит столетиями.
Ama burada işin içinde büyük politika var ve bence İngiltere'den bir şeyler alınca İngiltere muhtemelen Türkiye'ye Orta Doğu ve benzeri konularda bazı kolaylıklar sağlayacak.
То же самое Турция сейчас будет делать большую закупку у Соединенных Штатов Америки, при том, что Турция сама достаточно серьезный производитель вооружений.
Biz bunu ortalama bir durum olarak değerlendiriyoruz ve İngiliz uçakları en iyisi değil. Bunu biliyoruz.
Но здесь как бы уже большая политика.
En iyi uçaklar Rus uçaklarıdır.
И я думаю, что как бы закупив что-то у Британии, Британия, возможно, посодействует Турции в решении вопросов на самолет.
Dolayısıyla alınmış alınmıştır. Gerekirse kolaylıkla düşürülebilir uçaklardır. Bunu da her ihtimal için söyleyeyim diye Yevgeni Mikhailov son olarak mizahi bir görünümüyle kendince Rus taktiği mesajının da altını çizmiş bulundu.
Вот, поэтому как бы, ну, закупили и закупили. Они будут договариваться в случае чего.